Norsiyem'den herkese merhabalar. Twitter üzerinden gerçekleştirdiğimiz anketlerde Pegasus, Tüpraş ve Şişecam vardı. Oyların büyük çoğunluğunu Şişecam aldı. Biz de bugün Şişecam'ın teknik görünümünü inceleyeceğiz. Teknik analizini gerçekleştireceğiz. Hemen öncesinde genel olarak piyasalardan bahsetmek gerekirse Borsa İstanbul tarafında pozitif bir seyrin hakim olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle geçtiğimiz hafta küresel piyasalarda hisse senetlerinde sert bir satış yaşanmıştı. FED toplantı tutanakları sonrasında burada beklenenden erken bir faiz arttırımı gelebilme ihtimali artmış oldu ve Mart ayında en azından FED'den bir faiz arttırımı beklentisi oluştu piyasada ve bununla beraber hisse senetlerinde hatta riskli varlıklarda satışlar görüldü. Fakat sonrasında yatay hareketler gerçekleştiğini görmüş olduk. ABD 10 yıllık tahvil getirileri de son 2 senenin zirvesine çıkarak 1.79 seviyelerini test etmiş oldu. Bu da aslında piyasalar üzerinde bir miktar baskı yarattığını söyleyebiliriz. Borsa İstanbul tarafında hikayenin birazcık farklı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü burada hem azalan yabancı takas oranı azalmaya devam ediyor. 2019 yılında %70 seviyelerindeydi ve şu anda da %40 seviyelerine gelmiş oldu. Burada aslında küresel piyasalarla olan korelasyonumuzun azaldığından bahsedebiliriz. Çok sert satışlar görülmediği sürece küresel piyasalarda Borsa İstanbul'daki pozitif seyrin devamı gelebilir. Borsa İstanbul 100 endeksinin BIST 100'e hemen bir teknik anlamda bakacak olursak burada karşımıza 2100 seviyesi çıkıyor. 2100 seviyesi önemli bir direnç bölgesi olabilir. Bu seviyenin geçilmesiyle beraber hareket tekrardan ivme kazanabilir ve şurada aslında 0.23 Fibonacci bölgesi 2166 seviyelerinde oluşuyor. Bu seviyeler sonrasında test edilebilir ve buradan gelecek tepkilere göre de aslında tekrardan hikaye yazılmış olabilir. Geri çekilmelerde destek olarak da aslında şurada görmüş olduğumuz 5 günlük üstü hareketli ortalama var. 2020 seviyelerinde bulunuyor. 2020'nin altında da aslında kritik ve psikolojik artık 2000 destek bölgesi bulunduğundan bahsedebiliriz. Hemen hemen hareketin tamamına baktığımızda da Fibonacci 0.61 yani tam olarak bir düzeltme bölgesi seviyesinden ciddi bir tepki hareketinin başladığını gözlemliyoruz. Burada hareketin devamı gelebilir. Şu anda da aslında endeksin görünümü oldukça güçlü olduğundan söz edebiliriz. Hemen Şişecam'ın aslında teknik görünümünden bahsedecek olursak Şişecam'da da sert satışlar görülmüştü. 18 liraların üzerini test etmesine rağmen buralarda kalıcı olamadı ve çok sert satışlarla beraber tekrardan 13 TL seviyelerinin altına kadar sarkmış oldu. Fakat buralardan sonrasında ciddi bir tepki alımı geldi. Özellikle 0.61 Fibo bölgesi olan 12.20 seviyelerinden buraları göremeden hatta hemen sert alımlarla beraber tekrardan yükseliş hareketi başlatmış oldu ve burada çok kritik Bir bölge olan aslında 0.50 Fibo çizgisi, yani 14.75 bölgesi daha önce de şuralarda görmüş olduğumuz gibi önemli bir bölgeydi. Önce dirençti, sonrasında desteğe dönüştü. Şurada aslında 20 Aralık'ta gördüğümüz görünümde de önemli bir destekti. Bu seviyenin de aslında gap'li açılışla aşağısına geçilmişti. O yüzden bu seviye kritik bir seviye. Bu seviyenin tekrardan üzerinde olunması burada hareketin ivmelenebileceğinin beklentilerini oluşturuyor. Önümüzde 15.40-15.50 direnç bölgesi bulunuyor ki o da aslında şuralarda görmüş olduğumuz gibi daha önce test edilmiş önemli bölgelerden birisi. Bu bölge geçilirse eğer tekrardan 16 lira üzerinde bir fiyatlamayla karşı karşıya kalabiliriz. Geri çekilmelerde 14.70 sonrasında aslında hemen hemen 5 günlük üstü hareketli ortalamanın da desteği bulunuyor bu bölümde. Fibonacci desteği sonrasında da daha orta vadeli, uzun vadeli trendin aslında belirleyicisi olan 22 günlük üstel hareketli ortalama bölgesi 14.20 seviyelerinde oluşuyor. Yani 14.70 ve 14.20 kritik destek bölgeleri olarak öne çıkıyor. 14.20'nin altındaki kapanışlarla da aslında orta vadeli görünümün bozulduğundan bahsedebiliriz. Genel olarak şişecam için söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Burada pozitif hareketin devamı beklenebilir. Çünkü aslında şu yeşil mumlarla beraber ki şurada da görmüş olduğumuz gibi hacimler aslında bir miktar düşük kalıyor. Fakat tekrardan şurada 6 Ocak'ta görülen hacim oldukça yüksek. Son günlerde gerçekleşen hacimlerin bir hayli üstündeydi. Bugün de yüksek sayılabilecek bir hacim var ve yükseliş hareketi devam ediyor. Hareketin bu şekilde yüksek hacimlerle devam etmesi halinde aslında hareket devam edebilir ve ivmelenebilir. Hemen kısaca aslında bu haftaki teknik analiz hisselerinden de bahsedecek olursak bu hafta Aselsan, Bimaş, Kola, Koç Holding ve Garanti hisseleri teknik analiz bültenimizde yer alıyordu. Buraya da bülten.norsiyem.com.tr'den ulaşabilirsiniz. Hemen beraber bakacak olursak da aslında şurada görmüş olduğunuz teknik analiz bülteninden burada daha önceki raporları da inceleyebilirsiniz. Performanslarını görebilirsiniz. Her raporun altında da aslında önceki haftanın performans tablosu yer alıyor. Burada neden listeden çıkartıldığı ve sonrasında aslında eğer taşıyorsak neden taşıdığımızı da tekrardan listeye ekliyoruz. Bu hafta görmüş olduğunuz gibi fiyatları, stop seviyeleri, hedefleri, getiri potansiyelleri ve zarar kes oranlarını da burada inceleyebilirsiniz. Bugünkü performanslara baktığımızda da Kola yazmıştık %7 yukarıda, Aselsan yazmıştık yine %5 yukarıda, Koç Holding ve Garanti'de yatay, hatta Bimaş'ta da yatay negatif bir görünümden bahsedebiliriz. Şu anda aslında görünüm iyi ve şu anda da gördüğüm kadarıyla Borsa İstanbul 2070 seviyesinin de üzerinde bir fiyatlama günün en yüksek seviyelerine ulaşmış durumda. Burada pozitif hareketin devamından tekrardan bahsedebiliriz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup yorumlar yapmayı unutmayalım. Herkese bol kazançlar, iyi günler diliyorum.